Onur burada yumuşak, Onur burada yumuşak vurma.
Yumuşak.
Vurma, yumuşak vurma. Niye biliyor musun? Buradan yüzde yüzde geleceğim ya, yumuşak vurduğun zaman
Sen onu eğer böyle şey yaparsan, yumuşak böyle şeye giderse o yalpalanır, yamuk yumuk olur.
katlanıyor.
Benim yerim burası, bana burada açıyı kapatıyorsun. İyi kaldın, geldin, çıkarttık karşı karşıya. Genellikle artık ellerimizle kullanmaya başlayacağız. Tamam mı Şahin? Yani bunu aldığın zaman böyle kalma. Ayak gittiği zaman bu da gitsin onun peşine. Kafanı kenara çekme. Söylediğim gibi çektiğin an sıkıntı. Hazır.
Burada.
Top hep burada. Sen bu tarafıma geç. Bırak. Hep bana bırak, yardım etmesin. Dinlenen gelsin yanıma.
Hocam en son o kalıyor. Sonuncu ya.
Hazır. Buna göre pozisyon al. Hop! Hop! İyi. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Şahin gel şimdi buraya çabuk. Haydi. Hop! Haydi Şahin. İyi, güzel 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 güzel. Kaleyi top komple kapattı. Hemen koy, bir şey olsun. İki geliyorsun Şahin. İki geliyorsun.
Şahin abi iyi mi?
Şahin çok ayaklarını yerden kesme, aşağıdan vurabilir, dikkat et. Hazır. Hemen oraya koy, tamam mı onu bekleme. Hop! Hop! İyi. Hadi bakalım. Haydi. İyi. Gel Şahin. Gel Şahin. Hop! İyi. Bravo. Dinlen. Haydi pilav. Emrullah'la değiş.
Topu alır.
Topu buraya.
Oh, alır mı?
Hazır. Pilav. Unutma. Ya ben de pilav ağzıma takıldı.
Olsun.
Pilav takıldı.
Ben alışkınım.
Güzel geliyor benim bana da laf.
Bana da iyi geliyor.
Onur'um dikkat et. Vücudunu açarken buradan yerden çok teması koyma. Geldin mesela yere takım bir koyar aşağıdan gider.
Ben bunu yapacağım.
Ben ayağı ben buraya eğdiğim zaman seni görmemem lazım. Tamam mı? O yüzden buradayken hop diyorum. Kendimi alıştırıyorum. Hazır. Hop. Hop. İyi. Haydi oğlum benim. Haydi oğlum benim. Daha öne git. Daha öne git. Gel şimdi. Gel şimdi. Hop. İyi.
Bravo Onur. Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Bütün kalecilerin en büyük şeyi şu topta hepsi yatıyor vurmasın bana diye. Top böyle
Hocam bunlar yatarsa cezası var. Onu biliyorlar. Ondan yatamıyorlar.
bu normal topta da böyle böyle olmalı. Çarpsın sana yarım metrede yani olacak.
Baksana burna ya. Gele gele.
Hocam burada şey ya, yatmayanlar yatmayanlar bir tepsi tatlı
Top gele gele. Hazır. Pozisyon al topa göre. Hazır. E, iyi. Geldin. Hop. Hop. İyi. Tut topu.
At şunu be Emre.
Gel şimdi. Hop. Ya telefonu kapat, kapat. İyi, güzel. Güzel. Güzel, güzel.
Git oraya.
Topa vuran kaleye geçecek.
Top.
Emrullah. Buradan geldiği zaman açıyı alırken
Sert vur, sert.
buradan geliyor ya, açıyı alıyorsun ya. Hani bu geliyor. Bu bunu tutamazsa buraya kalkışta o kadar zorlanır ki. Vur! Dur bana vurma. Vur. Burada alsın almasın. Sıkıntı yok. Kalkış güzel gelsin. Geldi kalktı. Artık buradan vücudu sal. Çıt yırtmasın ondan sonra. Hazır. Ya bu adam korkut yani. Bu forveti korkut yani. Düz pozisyon al. Hazır. Hop. Hop. Vur. Vur. İşte bu. Geldin. Geldin, güzel oldu. Hop. Evet bu işte. İki. Acımaz. Bir şey olmaz.
Topların havasını aldık biz. Acıtmaz.
Şahin abi geldi. Bravo. Ses, ses abi.
Hazır. Hop. Hop. Yan durma. Ya sakın beni bana yan gelme şimdi. Yan gelme bana sakın. Haydi. Hop. Tamam dışarıda dışarıda.
Oo!
Bravo Emo.
Senin antrenman bitti.
Dışarıda dışarıda. Oraya atma.
Çabuk dışarı.
Ver.
Çabuk dışarı.
Bana da oldu. Bir tane bana oldu.
Ah.
Bir tane de bana oldu.
Bunun gerçeği geliyor, toplar geliyor şeyde.
Buna korumalık takamıyoruz mu ya?
Sessiz.
Netlik var.
Sessiz. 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 Korkmuyoruz arkadaşlar, korkmuyoruz.
bir, iki, üç. Bir tane daha.
Geliyor hocam, geliyor. Haydi. Burak çok güzel yapıyorsun.
Haydi Burak.
Kamera döndü gibi geldi bana.
Bana da hocam. Güneş manzarayı çekiyor.
Yok yok, gayet güzel çekiyor. Sıkıntı yok.
Manzara sensin.
Manzara şu an sensin oğlum.
O zaman Burak. Burak bu top.
Hazır.
Net. Gel gel. Buraya gel.
Pozisyon al. Hazır. Hop. Hop. Harika. Haydi bakalım, gel bakalım. Hop. İyi, bravo oğlum benim be. Aferin be çocuk be. Şahin burası bir seri daha var. Sonra göstereyim. Hazır.
Senin oyuncağın top.
Hop. Hop. Tam oturmadı. Evet güzel oldu bu. Hadi gel gel gel. Hop. Hadi işte bu, bravo, dinlen.
Bravo Burak.
Dinlen. Böbrek. Acımak yok arkadaşlar. Korkan olmasın kaleci.
Bırakır mısın topu?
Ne güzel geldin aldın. Ha? Böyle çaktırmadan oluyor böyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hazır kim var? Nereye gitti Emrullah? Gerçekten mi gitti? <laughs> Emrullah gel, gerçekten mi gitti? Gel. Tamam, sessiz. Hazır. Emrullah yardım et bana, Şahin gelsin.
Aynı yer mi hocam?
Şahin beş saniyen var. Aynı yer. İki seri iki seri yapacağız.
Hazır mıyız oğlum? Oturma yere. Hop! Hop! Aferin, yandırma. Yandırma. Buna yan gelme sakın. Gel şimdi, gel gel gel. Hop! Aferin bu işte be. İyi.
Abi Şahin abi.
Devam.
İyi. Dinlen gel. Hop! Hop! İyi. Hadi Şahin. Yerden. Gel Şahin. Hop! Aferin oğlum.
Bravo.
Aferin oğlum.
Abi özür.
Aferin oğlum.
Şahin abi. Gitti mi?
Haydi haydi.
Neler sen ya? Hocam.
Geliyor. Şunu vardı be.
Denk getiriyorum bilerek. Kaldırma topu. Şuradan kaldırma topu. Burası önemli. Buraya gidecek arkadaşımız önemli.
Hocam ihanet etmeyin. Benimki biraz hassas. Kanadı. Yok. Evet ya, üstünde olacak bir şey yok.
Ne oldu Şahin abi?
Maç içinde.
İki.
Yaşlandın mı?
Dalgaya geldik.
İyice duyuyor. Hazır mıyız?
Hazırım.
Yok.
İkinciyi
Ver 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 abi ver.
Şu an psikolojik olarak
kaldırmaz sonra.
Hazırlıyorum şu an onu. Hazır. Korkuyorsan kenara. Haftaya idmanda beyazlarla bulacağım. Hop. Hop. İyi.
Teyze bu akşam ne yapalım?
Sert be. Ya tut şunu, gel şuraya, gel gel gel.
Vur oğlum şuna bir.
Hop. İyi. Vur şuna be.
Vur oğlum ya.
Vur. Hazır.
Trabzon'un aynı olacak.
Pozisyon al. Çıkıyormuş gibi pozisyon al. Hop. Hop. Vur be. Hop. İyi, aferin oğlum. Ya ne bekliyorsun? Vursana.
Kötü müydü hocam bu?
Ha kötü de o vurursun. Geri şurada vur ya. Gelsin burada uzasın ona. Geliyor burada burada vuruyorsun.
Hala ağlıyor ya. Bir daha gelir, geçer.
Yılan gibi karşı karşıya olacak. O vücut tamamen açılacak artık.
Ben ablama gittim bilerek evde kimse yoktu diye ablamı uyandırdım kendime.
Hazır mıyız?
Evet.
Haydi bakalım. Hadi sen
Uyanamazdım abi. Oynayamazdım. Birden gittim ablama dedim. Benim dedim beş beş buçuk gibi kaldı.
Hazır.
Zaten bunlar var.
Hop.
Araya paraya sözünü alıyorlar.
Hop. Vuu. Oo işte bu be. Gel buraya şimdi. Hop. Hadi iyi be bu işte. Bak ne güzel oldu, gördün mü?
Bravo İbo.
En iyi bu oldu ha. Bravo. Emrullah aferin oğlum.
Abi ya.
El de gidiyor. Düzelt şunu be pilav.
Abi biz idmanda göremiyoruz ki.
Hazır.
Ellere dikkat. Elin, elin çıkartıyor bak bazılarını. Çok güzel. Hop! Hop! İyi. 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 Kalk şimdi. Sen de ya tersten dönme.